Merhaba. Evet. <laughs> Biraz uzandım. Benim uzanmamla birlikte kediler üzerime toplandılar her zamanki gibi. Az önce çekmeye çalıştım, başaramadım. Bizim Tosun Paşa göğsümde. Göğsümde uyudu. Mır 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 mır. Onun mırıltısına uyandım az önce. Bugün izin günüm. Ufak tefek işleri hallettikten sonra yorgunluğu atmak için şöyle biraz uzandım. Yaklaşık iki saat kadar uyuyakalmışım. Kedilerin mırıltısı olmasa uyanamayacaktık. Bu arada bizim Haşmet <laughs> sabah beri dolaşıyor evde. Diğer kedilerden pek hoşlanmıyor. Postasını koydu bir yere. Sabah kahvaltısını verirken. Diğerlerini dövmeye kalktı. Bu yüzden anam, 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 oğlum amma ağırsın lan. Oh, bu yüzden mamasını dışarıda verdim onun. Bu arada bizim Neferkiki de gelmiş. Sabah yoktu. Sabah yoktu. Oh, güneş açmış. Sabah beri. Kızım, acıktın mı? Yongradan benim. Güzel kızım. Güzel yongradım. Sabah beri hava kapalıydı. Ben uzanınca mı açılmış? <laughs> Enfes görünüyor. Güneşli havayı özledik. Vallahi özledik. Evet. Neferkikimiz sabah bir şey yemedi. Kızım. Güzel kızım. Seninle her zaman gibi selamlaşalım. Gel. Gel. Bunu, bunu şimdi yaptırıyor. <laughs> Mamayı yedikten sonra asla <laughs> dokunamazsın. Hır mır. <laughs> Evet. Neferkiki'nin karnını doyuralım.
Evet. Kedilere birer lokma bir şey verdim. <laughs> Neferkikimiz doymadı. Kızım. Doymayan kızım benim. Doymayan güzelim. Doymayan güzelim. Bu arada Haşmet ortalığı karıştırdı az önce. Ee, evet. Bizim Ağar abimiz Keleş evde yabancı bir kediyi istemediğini açıkça <laughs> belli etmeye çalışıyor. Hans'a karşı da böyleydi. Dışarıdan gelen başka kedilere karşı da korumacı sürekli. Durum böyle olunca oy. Haşmet'le bir kapıştılar. Oh. Bugün Haşmet'e dışarıda verdim mamayı. Şimdi eve geri dönmüş. Hans yok ortalıkta. Sabah onun karnını doyurmuştum. Ufak tefek bir şeyler verdik ama dışarı çıkmış. Bu dışarıdaki kim acaba? Ha, o bizim Tosun Paşa'ymış. <laughs> Ben de bu kedi kim diyorum. Ay. Evet. Öğlen şöyle bir uzanmıştım ben. Yorgunluğu atabilmek için. Yaklaşık... Gel kızım. Gel, neredesin sen? Yaklaşık iki saat uyumuşum. Bu arada sabahki kasvetli hava dağılmış. Enfes güneşli bir hava çıkmış ortaya. Hadi gel kızım, gel Pamuk Prensesim. Diğerlerine verdik, sana da verelim bir şeyler. Oy, Pamuk Prenses'in de karnını doyuralım. İçimiz rahat etsin değil mi Pamuğum? Değil mi kızım? Nerelerdesin? Tamam, tamam, senin karnını da doyuralım. <laughs> Evet. Ee, Pamuğun da karnını doyuruyoruz. Gamze. Sabahın köründe kahvaltı, kahvaltı yapacağız diye tuttururlarsa böyle saat dört karınları acıktı. Ee, Durum öyle olunca onları kırmadım. Keleş yukarı çıkmış. John Senga yok ortalıkta. Enteresan, bu kedi dışarı çıkmazdı. Dışarı çıkmaya başladı. Bu arada dün gece Keleş gelmedi gene. Ah. Gene uzun bir açlık serüveni. Muhtemelen diğer kedilerden çekiniyor. Önüne biri geçti mi yolunu değiştiriyor ve gelmemeyi tercih ediyor. Çok korkuyor. İnanılmaz korkuyor. Ondaki bu ürkekliği anlatmak çok zor. Evet. Kışın ortasındayız. Baharı yaşıyoruz. Pencere gece boyu açıktı. Çünkü Yongre de gece geldiğimde evde yoktu. Keleş yoktu. Onlar gelsin diye pencereyi açık tuttum. Hadi kızım. Hadi benim güzel kızım. Hı, az önce başını okşadığım kıza şimdi dokunamıyorum. <laughs> Dışarıda öyle değil ama evin içerisinde evin içerisinde fazla mıncıklanmayı sevmiyor. Elimde büyüdü halde. Ona da bu hakkı veriyorum. <sighs> Uykumu alamamışım hala. Bugün ufak tefek işleri hallettik. Yorgunluğu atarsam çamaşır yıkama işine gireceğim. Temizliğe geçeceğim. Muhtemelen yarına kalır bazı şeyler. Yapmam gereken iki ziyareti erteledim. Bugün olması gerekmiyor ama bu temizlik faslını bugün yarın halletmem gerekiyor. Evet, Johnsenka yok ortalıkta. Enteresan. Harbi harbi enteresan. Kızım nereye gidiyorsun? Ha? Evet. Evet. Kedidir kedi. <laughs> Özgürlüklerine düşkünler.
Dışarıda olmalarından çok şikayetçi değilim. Ama işte başlarına her türlü felaket gelebiliyor. Sonuçta gelmediklerinde gözüm arkada kalıyor. Neyse, bugünlük burada bırakacağım. Kedinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.